Yusuf Alemdar hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Allah Allah hayırlısını versin. İnşallah inşallah olur.
Beklediğiniz bir proje var mı? Gelişmesini istediğiniz bir şey?
Proje projelerden memnunuz kızım. Yani inşallah o olur yani. Ben onu yani başka rakip görmüyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayı.
Ha, inşallah iyi olur. Bilmiyorum, tanımıyoruz daha. Hangisi hayırlısı olur? Yusuf Elem, Alemdar.
Evet.
Hakkında hayırlısı olsun inşallah.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız, göreceğiz.
Beklentileriniz var mı?
Var tabii ki. Öncelikle raylı sistem istiyoruz Yusuf Alemdar'dan. Gelirse. Yapacak bu, başka bir şey yok.
Beğeniyor. İnşallah nasipse ona vereceğiz.
Beklentileriniz var mı peki?
Beklentilerimiz zaten yıllardır tanınan bilindik birisi olduğu için ve çok iyi olduğu için İnşallah oyumuz ona.
İnşallah kazanacak, kazanacak.
Kazanacak bence de.
Vereceğim zaten, seviyorum.
Çok karakterli bir adam.
Hakkındaki düşünceleriniz ve beklentileriniz neler?
Başkanımıza inancımız ve güvenimiz tam. İnşallah güzel sürprizlerle karşımıza çıkacak diye umuyorum.
Beklentileriniz neler peki?
Ben şahsım adına halk ozanıyım. Kültürel faaliyetler bekliyorum. Bizi sahiplenmesini bekliyorum. Ee, istihdam bekliyorum. Başka ne bekleyebilirim ki? Yani halkın dertleriyle dertleneceğine inanıyorum. Bu tarz beklentiler.
Yusuf Alemdar yani Serdivan Serdivan yaptı. Gerçi Serdivan'ı yapan Serdivan'ı Serdivan yapan kampüs oldu ama e, yine de nüfus bakımından biraz daha düşük.
Merkez oldu şey.
Merkez daha yüksek, daha e, nüfus kalabalığı var. Yani Adapazarı'na daha faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur.
Beklentileriniz neler?
Yani beklentilerimiz zaten belediye başkanları bu şimdi Yusuf Alemdar bu işin e, yabancısı değil. E, altyapısı olan birisi. E, Adapazarı için, merkez için olsun, büyükşehir için ne gerekiyorsa muhtemelen e, bunlar zaten araştırması yapılmıştır. E, gereken neyse yapacağına ben eminim. Yani Adapazarı'nın vatandaşı mağdur edeceğini düşünmüyorum. Yani illaki beklentisi olanlar vardır ama ben e, mevcut olan belediye başkanından da gelecek olan belediye başkanından memnunum. İnşallah e, daha iyisi olur. Yani bizi yeter ki bir başka e, partilere ya da işte şimdi görüyoruz muhalefet partilerinin hizmet alamadıklarını, vatandaşların şikayetlerini, çöp konusunda olsun, temizlik konusunda olsun, su konusunda olsun. Yani vatandaş mağdur. Umarım e, öyle bir şey yaşamayız. Yani kendisini de yaşatmayacağını biliyor. Yani dediğim gibi Serdivan'ı Serdivan yapan Yusuf Alemdar oldu. Daha önceki belediye başkanları belki e, o zamanki imkanları yoktu. E, ama dediğim gibi Yusuf Alemdar altyapısı olan birisi. Adapazarı için hayırlısı olsun diyorum ben. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.